Sevgili sınıfım, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugün on dört Ocak günlerden Perşembe. Bugün ne yapacağız çocuklar? Fen bilimlerinden iki sayfa etkinliklerimiz var. Öğrendiğimiz konularla ilgili. Türkçeden dört sayfa test çocuklar. Ee, bu iki ödev kolay olacak sizin için. Matematikten ise şöyle bir ödev vereceğim. Ee, çarpma işlemine bugün baktım. Yani dün baktım çocuklar. Ee, yarı arkadaşımız yapamamış. Yani iki sayıyla bir sayıyı çarpma işlemlerini yapamamış. O yüzden ben size şöyle bir sayfa göndereceğim WhatsApp grubundan. Böyle bir çarpma işlemi sayfasını göndereceğim. Ee, bunu yapmanızı isteyeceğim. Bunu defterinize yazacaksınız çocuklar. Daha sonra çözeceksiniz. Örneğin altmış iki ile beş çarpımını defterine yazdın. Sonra bu çarpma işlemini çözdün. Sonra diğerine yazıyorsun. yetmiş üç ile beşin çarpımı defterine yazdın, çözdün, diğerine geçiyorsun. Bu şekilde buradaki on tane çarpma işlemini ben size WhatsApp'tan göndereceğim. Siz de defterinize çözüp yazacaksınız. Yazdıktan sonra defter sayfasının fotoğrafını bana çekip göndereceksiniz. Bunu dediğim gibi çarpma işlemini biraz yapamamışız, zorlanmışız. Bunu yapalım ki diğer matematik sayfalarını daha kolay yapabilelim diye bu ödevi verdim. Ee, aman bunu ihmal etmeyelim. Güzel bir şekilde yapalım. Şimdi başlayalım çocuklar. Öncelikle şu çarpma işlemi demişken bir tane çarpma işlemi örneği gösterelim. Örneğin neyi çarpalım? otuz altı sayısıyla beşi çarpacağım çocuklar. Örneğin otuz altı ile beşi nasıl çarpıyorduk bir hatırlayalım. Öncelikle yukarıdaki çarpan değil aşağıdaki çarpanı e, aklımda tutuyorum. Yani bununla çarpma işlemi yapacağım. Şu beş ile çarpma işlemi yapacağım. Peki beş ile neyi çarpacağım? Önce altıyı çarpacağım. Daha sonra beş ile üçü çarpacağım çocuklar. Peki başlayalım. beş ile öncelikle altıyı çarpıyorum. beş kere altı otuz. Bunu nasıl bulabiliyoruz? beş parmak gösterdik. altışar altışar sayarak. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. altı kere beş otuz. otuzu sıfırı diyoruz. Normalde otuz sayısını buraya yazamıyorum. Aynı toplama işlemindeki gibi düşüneceksin. otuzun sıfırını buraya yazıyorduk. Şu üçü ne yapacağız? üçü elde var üç olarak e, yanına yukarıdaki onlar basamağının üstüne yazıyoruz. Elde var üçü nereye yazıyorum? Yan basamağın yan basamağın üstüne yazdım unutmamak için. Sonra devam ediyorum. Bakın şu üç elde. Bu üç ile şu üçü falan çarpmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yine bakın şu beş ile altıyı çarpmıştık. Şimdi ne yapıyorum? beş ile üçü çarpmaya e, devam ediyorum. beş kere üç. beş kere üç kaç? beş kere üç on beş ezberlemiştik. Unuttuk diyelim. beş parmağımızı gösterdik. Üçer üçer sayıyoruz.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş kere üç on beş etti. Ama bu çarptığımız e, işlemin üstünde ne var? Bir de elde var üç var. O zaman on beş ile üçü topluyorum. on beş, üç daha on altı, on yedi, on sekiz. on sekizi yazıyorum. Son işlem olduğu için on sekiz. on sekizi direkt olarak e, buraya yazabilirim. Tekrar bir işlem daha yapacağım. Örneğin elli iki sayısıyla beşi çarpayım bu sefer. Çarpmaya başlıyorum. Ne yapıyorduk? Üstteki çarpan duruyor. Alttaki şu beş sayısıyla yukarıdakileri çarpacağım. beş kere iki dedim. İlk önce ikiyi çarpıyorum. beş kere iki on eder. onun iki sayısında yazamam. iki rakamında yazamam. onun sıfırı elde var. bir dedim. biri yukarıya yazdım. Daha sonra beş ile beşi çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ama beş ile çarptım. Bunun üstünde bir yazmıştım. yirmi beşe bir ekliyorum. Elde var biri unutmuyorum. yirmi beş bir daha yirmi altı. yirmi altı son işlem olduğu için yirmi altıyı direkt yazıyorum. Bu şekilde yapacaksınız çocuklar. Hatırlatmış olmak için bu örneği çözdüm. Siz de dikkatli bir şekilde şu size gönderdiğim WhatsApp'tan çarpım tablosunu, özür dilerim çarpma işlemlerini güzel bir şekilde yapın bakalım. Şimdi fen bilimlerinden ödevimiz çocuklar, size kelimeler verilmiş burada. Kelimeleri uygun boşluklara yazmanızı istiyor. Burada açıklamam gereken bir şey görmedim. Yaparken de nasıl yapacaksın? Cümleyi okuyacaksın. Boşluğa kelime getirebiliyorsan getir. Getirebiliyorum, getirebilemiyorsan bir sonrakine geç. Doldur. Dol, her yazdığında işaret koy ki karışmasın. Ondan sonra boş kalan kelimeleri boştaki cümlelere yerleştirirsiniz. Arka sayfada yine sevdiğim örneklerden burada size canlı, cansız, karışık resimler, görseller verilmiş. Canlı mı, cansız mı? Örneğin masa cansız, hareket edemiyor, beslenemiyor. Ama kedi canlı, hareket ediyor, uyartılara tepki veriyor, büyüyor, gelişiyor, çoğalabiliyor. O yüzden kedi canlı. Bu kediyi ne yapıyorsun? Canlıysa canlı havuzundan buluyorsun. Kediyi canlı havuzundan buldum mesela. Kedi şurada. Kediyi işaretliyorsun. Masa dedin. Masada cansız bir şey olduğu için cansız havuzundan bulup bulmacada işaretliyorsun. Örneğin masada burada şurayı boyuyorsunuz. Yuvarlak içine alıyorsunuz. Artık sizin kolayınıza nasıl gelirse. Bunu bu şekilde yaptınız. Türkçeden de e, testler var çocuklar. Bunları size anlatmayacağım. E, sadece uyarmam gereken şu ikinci testin şu aslan ile faresi e, Biraz e, anlamanız için iki üç defa okumanız gerekiyor çocuklar. E, bu normalde bir hikaye şeklinde e, bir Aslan ile Fare bir hikayedir. Ama bunu e, şiirleştirerek yazmışlar, şiir gibi yazmışlar. O yüzden biraz anlam olarak zor anlayabilirsiniz. Sizden isteğim şu metni iki üç defa okuyup sonra sorulara geçmeniz. Bunun dışında hatırlatacaklarım yok çocuklar. Dersimiz bu kadar. Ee, ödevinizi yaptıktan sonra bana göndermeyi e, hemen gönderin ki hemen cevap videosunu izleyelim. Hemen izley e, cevap videosunu izleyip de e, bana gönderin. Kendinize iyi bakın çocuklar. Mutlu olun. Görüşmek üzere.